Canı.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kim geldi?
Aa, nasıl çıkıyor ya?
Haber mi çekiyor şimdi?
Kuşu fark etmedim. Ee, arkada klimanın sesi geliyor diye arka bölüme de bakmadım. Şu kadar çok az bir aralık vardı camda. Oradan girmiş herhalde. iki üç saat içerideymiş o. Sonra süpürge yapmak için, süpürgeyi almak için kapıyı açtığımda göz göze geldik zaten. iki üç saattir de misafirimiz olarak burada duruyor. Ama ne şekilde girdi, ne zaman girdi net bilmiyorum ama iki üç saati var yani. Çünkü çok nadir görünen bir olaymış ebabil kuşunun hani aşağıda ol- olması özellikle. Çünkü yüksekte uçan bir kuşmuş. Bilmiyorum, yukarıda belki bir vahşi kuşun saldırısına uğrayıp da buraya da sığmış olabilir. Bekliyoruz bakalım, gelip alacaklar. Hemen arkadaşlarım sağ olsunlar, birlikte bir kutu hazırladık ona. İlk etapta korktuk çünkü cinsi de bilmediğimiz için tanıyamadık. Bilen bir abimizin yardımıyla kutuyu aldık. Sonrasında ekipleri bekliyoruz. Teslim edeceğiz görevlilere. Bakmıyorum. Kapıyı kapatsana.